Baba,
Emirhan sen pilot mu oldun?
anne, buraya bak, buraya para varmış.
Hani bakayım.
Baba buraya bozuk para koy.
Aa, bozuk para koyalım oraya. Ay bakalım. Aa, çarklara bak. Şurası.
Baba, yanında dur.
Vay masal. Ah masal, buradan bakınca kelebek oldum biliyor musun?
Baba ben bunu istemiyorum. Hala binelim.
Evet.
Baba hala binelim ya.
<laughs> Emirhan bunlar bayağı güzelmiş ya. Çarklara baksana nasıl dönüyor.
Evet.
Kardeşe bak kardeşe.
Evet.
Kardeş nasıl dönüyor?
Evet, güzel.
Senin uçağını çok beğendim yalnız. Evet.
Bu çok güzel.
Evet, çok tatlı bir uçak.
Anne çok güzel.
Çok mu güzel? Şuraya bak.
Anne burada kum da var.
Aa.
Oraya girmedim.
Hayır, kuma girmek yok.
Evet, yok. Anne çok güzel.
Ben çok beğendim bunu. <laughs> Acaba bizi kaldırır mı? Bize göre değil.
Bizi kaldırmaz.
Evet, çünkü biz büyüğüz değil mi bunun için?
Evet.
Çok güzel bir kelebek ama. Masmavi. Işıklarını bir görsen çok güzel dönüyorsun.
Görüyorum anne. Baksana sen. Hiç durmuyor ha. Baba kutunuza uçağa binelim.
Aa! Kornası da mı var?
Burada.
He, çok güzelmiş.
Burada anne beni indirin.
Senin bitti.
Aha.
Evet.
Biraz öne gitti. Tamam durdu. Baba trene trene trene. Ben, ben trene ya.
Ama senin daha bitmedi. Senin daha bitmedi. Bitsin, sen de bineceksin, tamam mı? Aa, bitti. Ama beklemen lazım.
Anne beni Beni Beni.
Tamam. Aa, bekle. Bekle. Ha, tamam.
Anne Yavaş.
Çok tatlı.
Bu. Yavaş.
Sırayla önce abi sonra sen.
Sen şimdi başka şeye bin o sırada.
Bak sen bence şimdi motora bin. Masal.
Ama ya.
Tamam ona da bineceğiz.
Sonra da değiştirin abiyle. Sonra da değiştirin.
Hadi gel.
Baksana motor da çok güzel. Ya şimdi motora bin. Sonra da ona bin, tamam mı?
Ona mı bineceğim, buna mı bineceğim? Hayır, ben buna bineceğim. Buna bineceğim.
Motora bin, motora.
Motora ikisi binsin ya.
Valla tamam.
Sen gel buraya bin bak bunu arabayı.
O zaman bu neymiş? Bu ne acaba? Sadece sallanıyor herhalde.
Hadi gel.
Baksana.
Masal.
Masal bak bak gel buraya gel.
Hadi bin.
Dur şöyle geçeyim mi? İki tane jeton var bende bak. Elimde.
Jeton nerede? Duracak duracak.
Burada burada.
Tamam hadi çeker. Bas böyle bak bas. Vur onlara. Vur. Öldür onları. He. Öldür hepsini.
Aa, öldür öldür.
Vur.
Öldür.
Öldüremedim.
Hepsine vur vur vur. Vurunca havaya mı kaldırıyor acaba? Vurman gerekiyor hadi. Masal vur aşkım onları.
Evet. Ben bir
Tamam. Tamam sen bineceksin bekle.
Bekle abiyi bekle. Al ya ikisini de.
Baba
Tamam. Ona kardeşle birlikte bineceksin.
Masal vur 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 hepsini hızlı hızlı.
Çünkü mavi. O küçükler için.
Vay polis.
Anne. Küçük var küçük.
Emirhan şimdi polis oldu.
Ana petrolü söyledi.
Ha petrol.
Bak bak.
Hani bakayım.
O petrolmüş o zaman bu.
Vay. Aa evet.
Ay buradan bakarak bakarak.
Vay dur bekle ama dur bekle.
Ha? Baba.
Ay düşüyordum neredeyse. Bekle şimdi kardeş de binecek yanına, tamam mı?
Ama önce dilene bilelim.
Kardeşinin bitsin. Tamam. Ha trene sonra.
Dilene.
Sende başka var mı?
İki tane vardı verdim. Kaç tane? Üç tane mi var şu an? Vur onları vur. Ay çok güzelmiş. Aynı önden bakınca tırtıla benziyor biliyor musun? Aynı tırtılı.
Şimdi Emirhan buna bindi. Değil mi?
Evet, vursana vursana.
Masal bunu.
Vur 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 mikropları bay.
Tamam.
Bay mikropları. Mikropları öldür.
E beş tane var.
Kaç tane?
Şimdi bak.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört.
Buna bindi değil mi?
Bir, hı hı.
Bu dört mü? Dördüncü mü bu?
Durdum daha da
Dört, bir, iki, üç, dört.
Durdum.
He.
Tamam daha da sen de buna bir. Mahmud'una. Gözüm.
Hayır, önce gel abinin yanına. O zaman önce bin.
Tamam ona da bineceksin.
Ama bak
Ona...
Ya başkaları biriyse?
abiyle birlikte. Binmez, kimse yok ki burada. Kim binecek? Ay, Emirhan polis olmuş. Kardeşinin yanına mı oturacaksın?
Evet.
Çok güzel.
Bu baksana.
Evet. Hadi otur bakalım.
Oradan da adasını oradan değil.
Nerede bu?
Dur bakayım. Arkasında da olabilir.
Dur bakayım ben.
Yanda yanda. Şurada. Hı hı. Bacağının altında.
Hadi bas. Bas.
Oo, polisler hareket etti. Suçluları yakalamaya mı gidiyorsunuz? He?
Evet.
Suçlulara mı gidiyorsunuz?
Evet. Buna bak. Anne. Zaten bu da etkiliyor topları.
Çok güzel.
Anne topları da etkiliyor.
Değiştiriyor mu? Dur bakayım.
Evet burası.
Hani?
Bak.
Yap bakayım bir göreyim.
Bunu basıyorum da etkiliyor.
Yap da bir göreyim.
Bak. Anne, baba anne, ben de köpek aramaya gidiyorum.
Vay, çok güzel.
Bak köpek köpek.
Harika. İkiniz de bakın bana. Uzunca bakın bana. E, Masal sen de hayatım. Tamam, çok güzel.